Baba dedi yiğit oğlu yiğit. Baban sana kurban, söyle oğul dedi. Birazını bilirsin, birazını bilmezsin. İçerisi dar gibi ama gönüller geniş. İçerisi karanlık gibi ama zihinler aydınlık. Sen bana üzülür yanarsın ama yanacak daha ne yiğitler varmış. Oğul, deşme bağrımı, basma yaraya tuzu. Hele anlat olanı, söyle meramın. Varsa benden yana yapılacak, baş göz üstüne, fedadır canım. Para, biraz daha fazla para yatırsan baba. Oğul, yatırayım elbet ne kadarsa ihtiyaç. Bir söyle hele, para hangi yaraya olacak ilaç? Baba, içeride yetmez hiçbir öğün. Doymaz ki bu genç beden bir gün. Ama bana değil para, şu yeni erlere lazım. Ağzında diş kalmamış, gözde fer. Parası yok cepte, demek ki gönderecek biri de. Bir oyun kurdum kendimce, bir şeyler ısmarlıyorum etmeden rencide. Mevzu budur baba, seni de zorlamadan mümkünse, talebim birazcık para şu mazlum erlere. Oğul, dağladın yine yüreğim. Ben seni bilirim civan merdin yiğidim. Para ne ki, iste canım vereyim. Senin o vefalı yüreğinden, gözlerinden öperim.